Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Kasım ve Aralık ayında neler okudum size onlardan bahsedeceğim. Toplamda sekiz tane kitap var. Kasım ayında çok az kitap okuduğum için ayrıca bir video gelmedi. O yüzden ikisini birleştirmek istedim. Böyle daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ama Aralık ayında okumak istediğim bütün kitapların hepsini okudum. O yüzden çok mutluyum. Şöyle sekiz tane kitap var. Hiç uzatmadan hemen kitaplardan bahsedeyim. Ama onun öncesinde çok ayrıntılı anlatamayacağım. Çünkü yani üstünden iki ay geçti falan. Çok konularını ayrıntılı bir şekilde anlatmaktansa sevip sevmediğimden, nelerden etkilendiğimden, neden sevmediğimden falan bahsetmek istiyorum. Hemen ilk kitabımla başlayalım. İlk kitabım bu şekilde Katip Bartlaby. Bu kitabı ben çok sevdim. Hani sevip sevmeme konusu tabii ki de göreceli ama ben bu kitabı gerçekten çok sevdim. Hani yapmayı tercih etmeyen bir adamdan bahsediliyor burada, Katip Bartlaby. Yani bir işe giriyor ve iş, iş yerinde işverene karşı yapmayı tercih etmiyorum diyor ve bu şekilde daha fazla yapmayı tercih etmemesine, yani hayır demesini görüyoruz burada ve başkaldırı niteliğinde bir kitap aslında. Ve bu işveren de bu adamla uğraşıyor direkt. Hani çok etkileyici bence bir konusu var ve okurken çok düşündüm bazı şeyleri. Mesela ben iş yerinde çalıştığım zaman da çok fazla böyle emir veren insanlar oluyor ve ben hayır diyemediğim için mesela çok fazla ezilip çok fazla iş yapmak zorunda kalıyordum. Sadece hayır diyemediğim için. İş yerinde bu özellikle çok geçerli mesela. Buradaki adam aslında öyle değil. Hani kendi işini bile bazen yapmayı tercih etmiyorum diyor. Yapmamayı tercih ederim diyor mesela böyle gururlu bir şekilde. Hani bir, bir nevi adamın burada özgürlüğünü de okuyoruz. Aslında neden e, bu şekilde davrandığını kitabın sonlarına doğru daha net anladım ben. Hani gerçekte özgürlük, mutlu olamadıktan sonra aslında özgürlüğün de bir değeri yok bence. Hani o duruma getirilmiş bir adam, hayattan bir beklentisi olmayan, bu yüzden kimseyi dinlemeyen, artık kafasına göre hayır diyebilen bir adam aslında. Neden bu noktaya gelmiş? Bunu da birazcık görüyoruz. Ben kitabı sevdim. Size de tavsiye ederim. Zaten çok kısa bir kitap. Şöyle kaç sayfa? altmış üç sayfa. Okurken böyle düşündürüyor sizi. O yüzden güzel, etkileyici bir kitaptı bence. Ben sevdim. Bir diğer kitabım yine beni etkileyen ve keşke daha uzun olsaydı dediğim Benjamin Button'un Tuhaf Hikayesi. E, bu kitabı da çok sevdim. Hani zaten konusunu herkes biliyordur. Hatta filmi de var bu kitabın. Filmini henüz izlemedim. Çok kısa bir kitabın bu kadar bende etki bırakması gerçekten çok iyi. elli sayfa, yani bayağı kısaymış gerçekten de. Ee, yaşlı bir adam olarak dünyaya gelen bir bebeğin, yani yetmiş yaşında bir dünyaya gelen bir bebeği okuyoruz diyeyim size. Ve zamanla bu bebek e, yaş gençleşiyor hani ve çevresindeki insanları, ona karşı davranışlarını, onun çevresine karşı davranışlarını, dış gör, dış görünüşün ne kadar, neyi ne kadar etkilediğini falan bu kitap bize gösteriyor. Konusu gerçekten bence çok ilgi çekici. Hani bir adam var, bebek, yani düşünsenize dünyaya yaşlı olarak doğuyor Ve yani beyni falan da o şekilde, yani yetmiş yaşında hissediyor kendini. Öyle düşünüyor. Hani direkt öyle doğuyor. Ve anne babasının tepkisi, e, zamanla bu duruma alışması, o dönemin şartlarındaki insanların ona karşı davranışları falan. E, ben çok etkilendim bu kitaptan. Gerçekten çok güzeldi. Dedim keşke daha uzun olsaydı. Bu konu bayağı uzun anlatılabilirdi diye düşünüyorum. Hani bu adamın bir ömür hayatını bu elli sayfada okuyabiliyoruz. Gerçekten çok güzel ve başarılı bir kitap bence. Herkese de tavsiye ederim. Ben çok beğendim. Gayet akıcı, dili çok güzel. Hani yormadı beni. Bir çırpıda okudum zaten. Bir diğer kitabım Fournier'den Bekleyecek Vaktim Kalmadı Artık kitabı. Ben ilk başta Tek Yalnız Ben Değilim'i okuyup böyle çok beğenmiştim. Sonra Dul kitabını okudum. E, onu da çok beğendim. Hatta benim favorim Dul kitabı. E, ve sonra bunu okudum. Bu son çıkanı zaten. Son çıkan kitabı. Bundan sonra yazmayacağını biliyorum. Keşke yazsa ama keşke alıp okusam. Diğer kitaplarını da okumak için böyle sabırsızlanıyorum. Böyle indirim zamanı bekliyorum açıkçası. İndirim olduğu zaman o kitaplarını da almak isterim. Gerçekten çok sevdiğim, böyle beni dinlendiren, düşündüren, böyle keyifle okuduğum kitaplar yazıyor. E, seviyorum. Bu kitabına e, gelecek olursam, bu kitapta da böyle sabırsızlıktan, yaşlılıktan, neden sürekli sabırsız oluruz? Hani neden zaman, yani zamanı beklemekten, hani zaten bekleyecek vaktim kalmadı artık derken bu tarz konu üzerinden ilerliyor. E, ben diğer kitaplarından daha çok etkilenmiştim. Bundan fazla etkilenmedim ama okunur mu? Bence yazarın en son kitabı olduğu için bütün kitaplarını okuduktan sonra bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Yani bu kitapla yazara başlarsanız yani bence diğer kitaplarını belki beğenmeye, hani istemeyebilirsiniz, okumak istemeyebilirsiniz. Ben böyle düşünüyorum. Ben tabii ki de sevdim. Yani mesela burada yazdım arkasından. E, bekleme salonundaki insanlardan, yaşından dolayı sabırsızlığından, acele etmekten, e, sabır, beklemek, vakitten. Hani bu tarz konuları işliyor. Kendi anılarını anlatı niteliğinde bir kitap olduğu için kendi anılarından bahsediyor. Ve bir de şöyle, e, bir de bu kitapta editörle konuştuğu kısımlar benim çok hoşuma gitti. En çok o kısımları sevdim. Hani editörü iki yüz sayfa yazmasını istiyor ama o yine de böyle ne kadardı bu? Yani doksan dokuz sayfayı zor yazıyor diyeyim. Hani çok kısa yazıyor ama uzun yazmasını istiyor aslında ve çabuk olmasını istiyor editörü. Yani çabucak yazsın ben kitabı çıkarayım kafasında. Ama yazarımız öyle değil. Gayet rahat, gayet cool bir şekilde. Hem de bir nevi onunla dalga geçerek böyle bir kitap çıkarmış. Yani o bölümleri ben okurken çok zevk aldım. Hatta gülümsetti beni. O yönden yine sevdim. Hani nefret ettiğim bir kitap asla değil. Zaten yazarı çok seviyorum. Dediğim gibi yine sevdiğim bir kitap ama size tavsiyem diğer kitaplarını okursanız e, yazarı daha çok seversiniz de yani. Bu kitabım da böyleydi. E, bir diğer kitabım e, Arkadaşlarım. Yine bunu da çok merak ederek alıp okumuştum. Çok beklentiye girmeden okumanızı tavsiye ederim. Burada bir gazimiz var.
E, kendine Paris sokaklarında arkadaş arıyor aslında. Her gün evinden çıkıyor. Üstü başı böyle çok temiz değil aslında. Yani böyle biraz e, kötü görünümlü. E, her gittiği mekanda işte sok- Paris'in sokak aralarında falan geziyor. Gezdikçe kendine arkadaş arıyor. Ama gelin görün ki e, umduğunu bazen bulamıyor. Bazen ben ona sinirlendim bazı noktalarda. Hani her şey biraz da karşılıklı. E, bunu da görüyoruz. Hani insanların ikinci yüzünü bu kitapta görebiliyoruz okurken. E, neden yalnız olduğu, arkadaşsızlık, neden arkadaşı olmadığı ve bilmiyorum, kendime bu karakteri çok yakın hissettim. Hani bilmiyorum, çok yakın hissettim. Ve burada bir adam var, ona yardım etmeye çalışıyor ama o adama yaptığı bence çok da hani beklediğim bir olay değildi. Orada biraz karakterimize kızdım. Onun dışında sevdiğim bir kitap oldu. Beğendim. Hatta beş üzerinden dört puan vermişim. Kendimi buldum dediğim gibi kitaptan ama böyle çok düz ilerleyen, arkadaşlarıyla nasıl tanıştığı, her bir sayfada bir başka başka bir karakteri anlatıyor yani aslında. O karakterle nasıl tanıştığını okuyoruz. Bence güzeldi, ben sevdim. Yani burada zaten diyor ki her gün köhne dairesinden eski püskü kıyafetleriyle çıkarak Paris'in yoksul mahallelerinde, aşevlerinde ve duman altı barlarında o insanı arıyor diyor. Yani güzel, beğendim ben ama herkes sever mi bilemem. Yani çok fazla beklentiyle okumazsanız düz ilerleyen bir kitap. Ee, bir diğer kitabım bir gerilim romanı okumak istemiştim. Uzun zamandır böyle bekletiyordum okumak için. İsimsiz Kız. O kadar hızlı okunuyor ki size anlatamam. Yani böyle e, okumak için sabırsızlandım. Ve böyle gerildiğim bazı sahneler çok oldu. Böyle sanki e, ben orada yaşıyordum. Yani öyle hissettirdi bana. O yüzden bu kitabı ben çok sevdim. E, sonu beklentimi karşılamadı. Sebebi ise e, ilk önce biraz konusundan, konusunu bahsetmek istiyorum. E, bir tane bir deney yapılıyor. Bu deneyde insanları bir odaya koyuyorlar ve onlara soru soruyorlar. Bilgisayar üzerinden sorular soruluyor. Ve bu sorulara cesaretli bir şekilde gerçekten doğru cevap vermeleri bekleniyor. Deney bu, bu şekilde ilerliyor. Ve bu deneye katılanlar hiç kimseye söylememesi gerekiyor. Ve deneylerin e, yani insanların adını deney, işte denek bir, denek iki, denek üç şeklinde isim veriliyor. Yani o yüzden isimsiz kız, isimleri bu şekilde. Yani bu şekilde zaten başı böyle başlıyor kitabın. Ve bir karakterimiz bir şekilde bu deneye katılmak istiyor para ihtiyacı olduğu için ve katılıyor. E başlarda böyle önemsiz geliyor, kafasına göre cevapları veriyor falan. Sonra bu deneydeki sorular gitgide daha da böyle korkutucu hale <laughs> geliyor aslında. Hani nasıl derler, böyle ürkütücü oluyor. Çünkü gerçekten bir insan, yani çok fazla anlatmak istemiyorum. Yani bu şekilde bilmeniz yeterli diye düşünüyorum. Karakterimizin hayatını okuyoruz ve deney yapan insanın da hayatını okuyoruz. Ve bunlar bir şekilde bir noktada birleşiyorlar zaten kitapta. Ben çok etkilendim çünkü sorular beni çok düşündürdü ve çok ürküttü açıkçası. Kitap başta çok güzel başladı ama sonlara doğru birazcık böyle beklentim bayağı düştü. Çünkü tahmin ettim. Sonunda da tahmin ettim. Keşke böyle basit bitmeseydi dedim içimden. Bilmiyorum yani, okursanız sevebileceğinizi düşünüyorum ben. Farklı bir konusu var demişim zaten. Bakayım başka demediğim bir şey var mı? Neyin gerçek olduğunu, kime güvenmesi gerektiğini bilmemektedir. Her şeyden habersiz, para kazanmak için girdiği masum bir araştırma onu kıskançlık ve sahtekarlıkla örülmüş bir ağın en önemli parçası haline getirmiştir. Jessica'nın artık tek bir amacı vardır. Gerçeği ortaya çıkarıp bu oyuna son vermek. Ama bu tahmin ettiği kadar kolay olmayacaktır diyor. Yani masum bir birkaç soruyla başlayan araştırma zaman geçtikçe bambaşka bir hal alır. Mesela sorulara bakın. Suçlu, suçluluk duymadan yalan söyler misin? Sevdiğin birinin hiç incittin mi? Verilen ceza her zaman işlenen suçla doğru orantılı mıdır? Tarzında böyle değişik sorular vardı kitapta. Ben sevdim, tavsiye ederim. Değişik, farklı bir, bir çırpıda okuyabileceğiniz bir kitap arayışındaysanız bu kitabı tavsiye ederim. Hem de karakter sayısı çok az olduğu için böyle karışmıyor da güzel ilerledi. Sonunu beğenmedim ama. <laughs> Bir diğeri Bizimle Başladı, Bizimle Bitti. Yazardan okuduğum ikinci kitap. Ve sevdim. Ama böyle insanların wow beni çok etkiledi, işte hayatımın kitabı, ağladım falan olayına ben girmiyorum. Hani o kadar etkilenmedim okurken ama okurken sevdim. E, sebebi ise sonunda yazarın bir notu var. Onu okumayın. E, kitabı başlarken en sonunda zaten çıkıyor yazarın notunu okuduktan sonra anladım. Hani vay dedim o zaman dedim. Çünkü gerçekten o zaman çok etkilendim. Kitabı tekrar düşündüğüm zaman gerçekten beni o zaman çok etkiledi. E, kitabın konusundan çok az bahsetmek istiyorum. Karakterimizin adı Lily'ydi. Lily, aynen. Erkek karakterin adını unuttum. Bakacağım. Riley. Riley. Riley diye okuyayım ben. Erkek karakterimiz Riley. Lily babasının ölüm e, törenine gidiyor ve orada konuşma yapması isteniyor. Neyse konuşma falan geçiyor, bitiyor. Bir çatı katına çıkıyor. Bu şekilde başlıyor. Riley ile tanışıyor. O da orada bir şeyler yapıyor işte. Neyse bunlar tanışıyor. Aslında orada çok fazla birbirlerinden etkilenmelerine rağmen bir daha hiç görüşmüyorlar. altı ay sonra bir şekilde tekrar e, buluşmuş oluyorlar. Yani bir şekilde hayat karşılarına onları tekrar çıkarıyor. E, bu karakterleri okuyoruz. Neler yaptılar, işte hayatları nasıl ilerledi.
E, Lily bir de bir kendine bir dükkan açıyor filan, işte onu okuyoruz. İşte hayalinin peşinden koşmaya çalışıyor bir yandan. E, bir yandan da Lily günlüğünü okuyor. Eskiden yazdığı bir günlük var. Biz iki, iki şekilde kitabı okuyoruz. Bir geçmişe gidiyoruz, bir günümüzü okuyoruz. O geçmişe gittiğimiz sahneleri ben çok beğendim. Atlas var Lily'nin hayatında o zaman, işte arkadaşı. Onunla yaşadığı sıkıntılar, işte sorunlar, işte e, onunla birlikte olduğu zamanları okurken ben gerçekten onları çok beğendim. Atlas. Keşke herkesin hayatında Atlas gibi bir karakter olsa dedim. Hani hiç kimsenin gerçekten hayatında öyle bir karakter yok bence. Keşke olsa. Hani bir köşede duran öyle bir karakter olsa keşke hani hayatımızda istedim. Ee, bir yandan da Riley ile olan ilişkisini okuyoruz. Kitap bu şekilde ilerliyor derken e, bir de Lily, Lily karakterinin anne babasıyla olan küçüklükten başlayan böyle bir sorunları var. Onları okuyoruz. O sorunları okurken de çok etkilendim gerçekten hani. Ve bir kız annesinin kaderini nasıl yaşıyor? Bunu da okuyoruz aslında. Hani bu yöne de e, biraz kayıyor kitap. E, sonu da beni çok etkiledi. Hani bir söz var. Ben Instagram'a yazmıştım. Şu an hatırlayabilecek miyim bilmiyorum. Hatta buraya yazmış mıyımdır? Evet, yazmışım. E, bu kitaba da beş puan, beş üzerinden dört vermişim. E, doğru zaman yanlış insan, yanlış zaman doğru insan romanı yazmışım. E, bir de bazı olaylar çok açık seçikti. Hani o kadar gerek yoktu diye düşünüyorum bu kitap için. Hani daha farklı konular üzerinden ilerliyor çünkü kitap. Hani vermek istediği mesaj tamamen farklı olduğu için böyle çok ayrıntılıya girmesine bence gerek yoktu. O yüzden artı on sekiz diyeceğim kitap için. Bayağı artı on sekiz, belki de yirmi falan hani. Çok küçükseniz okumayın bu kitabı. Bence çok etkilenirsiniz zaten. E, onun dışında sonu iyi bitti. E, sonunu da sevdim ben. E, bazı Lily'nin bazı kararlarını da okuyoruz burada. Hani verdiği kararlara kızıyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Hani nasıl olabilir, sen güçlü bir kızdın, ne oldu? İşte bir kere affediyorsun, bir daha neden affettin? Affetmemesi gereken şeyleri gözü kapalı affediyor, bir daha olmaz diyor ama her şeyi bir daha tekrar baştan baştan yaşıyor falan. Ama güçlü duruşunu çok sevdim. Yani çok fazla konusundan bahsedemeyeceğim hani ama e, bu kadar anlatayım. E, sevdiğim bir roman oldu. Tavsiye eder miyim? Ederim. E, bence güzeldi. Özellikle Atlas'ta olan kısımları okumanızı tavsiye ederim. Bence çok güzeldi. E, bir diğer kitabım hiç sevmediğim. Bu ayın belki de hiç sevmediğim, aynen. Hiç sevmediğim kitabı bu. <laughs> Bunun ben okuma maratonunu çektim. E, hala yüklemedim ama bugün pazar günü bu, ben bu videoyu yükleyeceğim. Belki çarşamba günü yüklerim o videoyu. Oradan yine bakarsınız. Zaman Durdurmanın Yolları. Bu yazarı ben çok seviyordum.
Hatta ben e, Ocak ayında da bunun İnsanlar kitabını okuyacağım. Yine onu da merak ediyorum. Çok seviyordum dediğim gibi. Bu kitap tamamen hayal kırıklığı yaşattı bende. E, sebebine gelecek olursam çok fazla abartılmış buldum bu kitabı. Yani çok amaçsız buldum yine. E, bunun konusu da bir adam var yine, Tom. E, yüzyıllardır yaşıyor ama yaşını asla göstermiyor. Ölmüyor yani resmen. dört yüz yaşında ama böyle kırklarında falandı galiba. Öyle kırk bir yaşında sıradan bir tarih öğretmeni görünümünde. E, bir geçmişini okuyoruz, bir geleceğini okuyoruz. İşte geçmişte olan olayları bize anlatıyor. Bir de günümüze geliyor. Günümüzdeki olayları bize anlatıyor. Bir de kızını arıyor kitap boyunca. Bu kitabın tek eksikliği bence bazı yerler fazla uzatılmış, anlamsızca uzatılmış. Anlamıyorsunuz yani okurken diyorsunuz ki burayı bu neden yazmış? Hani gerek yoktu falan diyorsun. Yani bir anlam ifade etmiyor o yazdığı yerler diyorsunuz. Yani ben öyle dedim. E, çok duygusuzdu. E, adamın, Tom'un duyguları bana asla geçmedi. Hani kızını arıyor falan hiç öyle hissetmedim. Yani bir amacı var gibi de hissetmedim. Öyle yaşayıp giden bir adam. İşte geçmişte bir olaylar oluyor. İşte fantastik olaylar zaten. Ee, onları okurken de yine böyle yani falan dedim. Ee, işte aşık oluyor yani. Onu da fazla böyle ciddi bulamadım. Bilmiyorum ya, böyle okurken böyle elimde sürünür gibi oldu bu kitap. Sevmedim yani gerçekten. Not yazma gereği bile duymamışım arkasına. Bilmiyorum siz sevdiniz mi? Hani diğer kitaplarını okuyunca böyle hissetmemiştim. Bu kitabı tamamen böyle elimde süründü. Yani işte adamın e, yapmaması gereken tek şey aşık olmak falan. İşte bir cemiyette üye, o cemiyetin isteklerini yapmak zorunda. Neden yaptığını da bilmiyor. İşte kızını arıyor. İşte aşık olması yasak derken aşık oluyor. Hiç duygular geçmiyor. Bla bla yani böyle gidiyor. Sevmedim. Bir diğer kitabım Ayfer Tunç'tan tabii ki de Suzan Defter okudum. E, bu kitabı çok sevdim. E, ama bence yazara o üçlemeyle başlayın. İşte Kapak Kızı, Yeşilperi Gecesi ve Osman'la başlayın. Bu kitapla başlamayın. Yani bence. Ben bu kitapla başlasaydım onları okumak ister miydim bilmiyorum. Emin değilim şu anda. Ben Ayfer Tunç olduğu için bu kitabı çok beğendim. E, kitap böyle bir iki günlükten oluşuyor. E, bir erkek bir kadın olarak okuyoruz günlüğü. E, burada Suzan Defter, aslında Suzan'dan da bahsediliyor. Ama şöyle, bence Suzan bir aşk figürü. E, hani gerçekte olmayacak bir figür gibi geldi bana. İlk önce ben kadın, yani sağ taraftan böyle hani şuradan kitabı okudum. Sürekli okudum. Böyle okudum. Hep bu tarafı okudum. Okudum, bitirdim. Sonra buradan okumaya başladım. Yine buradan okudum, okudum, bitirdim. Yani ilk kadını okudum. Sonra erkeği okudum. Ben erkeği daha çok beğendim anlattıklarını. Daha ban-, daha böyle E, samimi, hani ne bileyim daha böyle güzel geldi bana. İlk kadını okuduğum için belki de öyledir bilmiyorum ama kitap bittiğinde şunu düşündüm. Keşke hem kadın hem erkek okusaydım. Bana da böyle bir yorum gelmişti Instagram'dan. Şu an hatırlayamadım kim yazdığını ama hani öyle okusaydım daha çok beğenecektim kitabı bence. Çünkü e, aynı olaylar var ama farklı farklı anlatılıyor. Mesela kadının anlattığı bir olay var. Sonra adam da o olayı anlatıyor ama aynı değil. Hani ikisinin bakış açısı bize anlattığı farklı. Ama aslında aynı olay. Hani bunu görebilmek için ikisini aynı anda okumak gerekiyor. Mesela günlük olduğu için mesela yirmi dokuz Kasım Perşembe'yi okuyup bitirdikten sonra kadının yazdığı yirmi dokuz Kasım Perşembe'yi okumak bence daha mantıklı. Eğer kitabı okumadıysanız zor gelecek biliyorum ama o şekilde okursanız bence daha yararlı, daha anlamlı olabilir diye düşünüyorum. Okuduğum kitaplar bu kadardı. Toplamda sekiz tane kitap okudum. Şöyle göstereyim. Yani içlerinde hiç sevmediğim Zaman Durdurmanın Yolları. Onun dışında hepsini sevdim. Çok severek, çok beğenerek okudum. Hani favorilerime girenler oldu zaten. Ee, çok e, güzeldi. Çok beğendim yani. Hepsini de tavsiye ederim. Tabii ki de Zaman Durdurmanın Yollarını da seversiniz. Hani yani göreceli, belki benim sevdiğimi siz sevmezsiniz bilmiyorum ama uzun zamandır beni takip edenlerle bazen böyle fikirlerimiz aynı oluyor. O yüzden sevdim yani. Sevdiklerimi sizlerin de okumanızı tavsiye ederim. Benim videom bu kadardı. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Bir de beğenirseniz videomu ve abone olursanız çok sevinirim. E, bu aralar o kadar az izleniyor ki videolarım, artık böyle boşuna çekiyormuş gibi hissediyorum, hissine kapılıyorum. Buraya kadar izlediyseniz de böyle bir çiçek emojisi ya da böyle bir evet çiçek emojisi koyarsanız kimlerin sonuna kadar izlediğini görmek beni mutlu eder açıkçası. Zaten ben her yoruma dönüş yapıyorum. Kitaplarla ilgili sohbet, muhabbet etmek benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü çevremde böyle kitaplarla alakalı sohbet, muhabbet ettiğim hiç kimse yok neredeyse. Çok az insan var. Onlar da zaten Instagram üzerinden konuştuğum arkadaşlarım. Orada güzel arkadaşlıklar kurdum. Onlarla kitaplarla alakalı konuşuyorum. Çevremde yok, arkadaşlarım yok. Ne yazık ki kimse kitap okumuyor benim çevremde. Annem, babam da dahil. Bir tek kardeşim okur. O da zaten çalıştığı için uzun zamandır kitap okumuyor. E, bu şekildeydi yani. Bunu da söylemek istedim. Beğenirseniz, bana abone olursanız, yani kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Emeklerimin karşılığını almış olurum böylelikle. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.